E, pazarlarımız açıldı, pazarlarımız açıldı ama bu bize e, günübirlik e, açılışlar pazarcı esnafına yaramıyor. Niye derseniz e, günübir, günübirlik açılışlarda e, hallerde ürün, mesela bir gün önce üç lira olan ürünler talep arz talep meselesi yüksek olduğu için e, yükseliyor. Yani iki katına kadar çıkabiliyor. Bu da ne oluyor? Pazarcıyı üçkağıtçı konumuna düşürüyor. Yani sahtekar konumuna düşürüyor. Biz bu durumdan çok şikayetçiyiz, müzdaribiz. Biz önümüzdeki günlerde eğer ki bu durumlar bu şekilde devam edecek olursa, eğer ki bu pazarcı, bu kara leke bu üzerine sürülecek olursa biz pazarları bir günlük açmak istemiyoruz. Biz buna bir hiç açmak istemiyoruz. Bunun çalışmasını yapıyoruz. En azından iki günü açılsın ki pazarlarımız haftada peş peşe iki gün açılırsa halkımız e, bu e, durumdan e, karlı çıkacaktır. Çünkü niye? Günübirlik açılışlar dediğimiz gibi borsa gibi yükseliyor. Ürün iki katına çıkıyor. E şimdi hafta ortası e, pazarlarımız açılmadığı zaman e, mesela e, isim vermeden e, söyleyeyim, bir tane marketimiz e, on iki lira olan domates pazarların açık olmadığı bir gün on iki lira bir çeri domatesini e, pazarların açıldığı gün beş liraya düşürebiliyor. E ne oluyor bu defa? E pazarlara rekabet, haksız rekabet. E kardeşim, madem bu domatesi beş liraya düşürebiliyorsunuz da pazarların kapalı olduğu günlerde niye vermiyorsunuz, halka vermiyorsunuz, ucuz ucuz sunmuyorsunuz? Yani e, salatalık dün e, hafta ortasında altı lira, alt, hatta altı doksan dokuz. Ben bugün bakıyorum bazı marketlerde salata iki lira.
Dün halde üç buçuk liraydı salata. iki liraya nasıl veriyorsunuz? Bir de mesela e, bayram bayramın üçüncü günü, haftaya cumartesi günü pazarlarımız e, bayramın üçüne denk geliyor. Bayramın üçünde pazarlarımız çalışmaz. Halkımız pazara çıkmaz. Çünkü bayram günü kimse ürün toplamaz. Halk da pazarlara çıkıp zaten alışverişini yapmaz. Biz bayram e, bayram öncesi pazarlarımızın Arife günü ya da hatta Arife gününden önce pazartesi, salı, çarşamba üç gün üst üste açılmasını istiyoruz.
Valla biraz riskli ama yapacak bir şey yok, ihtiyaç yani, evet.
Güzel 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 iyi.
Peki açılmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz bugün
Ay çok şükür, çok sevindik. Çok sevindik. Lazım, hepsi lazım. <laughs>
Peki ablacığım sen memnun musun?
Memnun değilim, hiç pazarcılarımız gelmemiş.
Kendi pazarcılarımız yok.
Aynı kendi pazarcılarımız yok, seçme şansımız yok. Yani güzel değil.
Değil ama tam istediğimiz gibi de olmamış tabii.
Ne gibi mesela?
E, aradığımızı bulamıyoruz ki fazla.
Yani az yani.
<laughs> Az, bir de çok pahalı. E, kaç liraydı şey havuç?
yedi lira mı sekiz lira mı?
sekiz liradan havuç. Olacak şey mi yani? Mümkün değil.
Marketlerde biraz uygun ablam. Biz ne bileyim pazarlarda bugün ben şaşırdım yani. Yani bir şeyi yirmi milyon diyorlar patlıcanı. Biberi ya yirmi milyon olur mu kilosu? Kırmızı biberin kilosu.